Arkadaşlar hepinize merhaba. <coughs> Bugün Ironman Simulator 2 beta oynayacağız. Şu an Mark 33'teyim arkadaşlar. Zıplamayı iki kere tıkladığınızda uçuyor. Burada flick'te tıkladığınızda da tekrardan uçup da inebilirsiniz arkadaşlar. Ben zıplamaya iki kere basarak yapacağım. Arkadaşlar şimdi uzaya çıkmayı deneyeceğim. Yapımcı uzayı da yapmış. Evet arkadaşlar. 398 metreden sonra uyarı veriyor arkadaşlar. Yükseklik uyarısı veriyor. Warning red curve altitude, yani çok yüksektesin demek. Evet arkadaşlar. Şu anda aşağı indiriyorum ben kendimi. Böyle arkadaşlar şu anda Mark 33'teyim. 2'den başlayacağız. 43'e kadar toplamda herhalde. Öyle hatırlıyorum ben. Toplamda herhalde 43'e kadardı. Şimdi savaş başladı arkadaşlar. <laughs> Nala Efe Elfreda. Yabancı arkadaşlar. Evet vuracağız. Tak. Tak. Enerjim 76, 75, 74 arkadaşlar. Armorum %100 yani. Evet roketimi attım. Bu oynamıyor herhalde arkadaşlar. <coughs> Bunu aşağı düşürürsek iyi olur. Öldürsek de. Bu kıyafetini yıpradı. Kıyafeti yıprandı. Aha oynuyor. Gitti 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 gitti. Abi uçtu arkadaşlar. Yukarıda. Nereye kaçtı? Nereye kaçtı? Aa aşağıda. Merhabalar. Aşağı düşmüş. Gidiyor. Of. Uçsa arkadaşlar bu düzelecek arkadaşlar. Bende de bir kere oldu. Evet kaçtı hemen. Aha orada. İndi. Merhabalar. Evet burada 4 kişilik bir savaş ortaya çıktı. Tak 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 tak. Tuk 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 gitti gitti. Arkadaşlar 4-3 kişilik bir savaş ortaya çıktı. Çok. Çok. Mavi gitti arkadaşlar. <coughs> Mark 33 ile savaşmaya devam. Herkes kaçıyor. Allah. Herkes kaçıyor arkadaşlar. Tak. Tak. Bay bay. Of. Arkadaşlar enerjim 54. Of.
Şu an bir sürü bir savaş ortaya çıktı arkadaşlar. Yıpranmaya başladı benimki. Hop. Ateş. <coughs> Aha, birisi öldü. Birisi öldü. Birisi gitti. İki kişi kaldı. Yok. Üç kişi kalmışız. Üç kişi kalmışız arkadaşlar. Roket atışı. <coughs> İnşallah fena gitmeyiz. Aha aha, kırılmaya başladı arkadaşlar. Kırılmaya başladı. Oo! Arkadaşlar, direnmeye devam. Oo, her şeyim gitti. Arkadaşlar, roket atacağım hala var da. Uçak uçamıyorum. Kaç. Flight offline. Gittik. Öldüm arkadaşlar. <clears throat> Öldük. <clears throat> Tekrar doğdum. <clears throat> Bu sefer Mark 2'den başlayacağım. Evet, yine öldüm. Yine öldüm arkadaşlar. <clears throat> Hemen <clears throat> yazımı çıkartıyorum. Mark 2. Kaç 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 kaç. Allah, ateş etmeyin. <coughs> Yes arkadaşlar, Vitalis Love ne ya? Daha yeni geldi, Vitalis Love diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Vitalis 25. Geldim. Merhabalar. Ya atamadım. Şurada bir savaş çıkacak belli. <coughs> Savaş çıkartıyorum. Aa, adam şeyde yok. Power on yazamıyor. Adam gücü kesilmiş, yazamıyor. Yazdı. Gel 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 gel, güç geldi. Arkadaşlar, Mark 1 ile coşuyoruz. Yine gücü kesildi. Herhalde yanlışlıkla arkadaşlar power basıyor. Fena vuruyorum ama. Bir yere düşürsem arkadaşlar şunu. Yes, yere düştü.
Aha gitmiş, kaçmış. Kaçmış arkadaşlar. Tekrar yukarı mı çıktı acaba? Şurada savaş çıktı. Bak. Ya yine kayboldu ya. Aha tepeye çıkan birisi var. Arkadaşlar şimdi bunun yüksekliği 182 metrede hemencik uyarı veriyor. Şimdi bak yine kaşınıyorlar. Sonra öldüreceğim onları yani kaşınıyorlar. Merhaba. Tak diye gidersiniz beyler. Beyler kaşınmayın beyler. Aa, Mark 2 ile aha beni de yok ettiler. Çok. Geldi. Efektleri güzel olmuş arkadaşlar. Önceki Ironman oyununa göre, Ironman Simulator'a göre efektleri güzel. Böyle yine başlaymayı seviyorum da yine kayboldu biz. Ama arkadaşlar arada bir kasıyor oyun. Çok fazla oyuncu olduğu için <coughs> kasabilir. Bir kişi burada daha yeni gelmiş. Öldürdük. Aha Taha geldi arkadaşlar hemen. <coughs> Taha geldi. Your Protects Taha alıyor. Taha'yı bulduk mu? Tamam. Merhaba. Arkadaşlar yine bunun gücü kesilmiş. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunun şeyden kostümden dışarı çıkma olayı gelmiş. Kostümden dışarı çıkma oyunu, ay oyun diyorum. Dışarı çıkma modu gelmiş. Bakın. <coughs> Böyle arkadaşlar kostümden dışarı çıkabiliyorsunuz. Mesela ben buradayım ya arkadaşlar. Bu kostüm böyle kendisi şey yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık böyle gezelim. Mesela arkadaşlar şu an tepedeyim ya. Buraya abi sen oyunda mıyım yazayım arkadaşlar. Geleyim. Evet arkadaşlar buraya Cal Suite yazınca geri geliyor karakterimiz.
Ben de gireceğim şimdi. Girdim de. Şimdi işte şey çağırma.
Bakın. Şu anda fırlıyor.
Evet arkadaşlar ben geldim. Giriyorum oyunda ben de.
Çete bir şey yazdım da gözükmedi niye şey?
Çabuk. <coughs>
Çete bir şey yazınca gözükmüyor.
Yo, azıcık gözüküyor yani. Oyun kasıyor azıcık arkadaşlar. Kastığı için şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunun arkadaşlar Remo ve Suite yazınca arkadaşlar bu patlıyordu herhalde.
Arkadaşlar atıyorum ben.
Evet arkadaşlar, zırhınız patlıyor Remo ve Suite yazınca. Sonra tekrar Ca Suite yazıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abi ben şu anda
Tekrar geliyor arkadaşlar. Mesela Mark 3'ü çağırdım. Az önce adam yanından geçti.
acaba ben olabilir miyim?
Yok, sen değilsin. Aa, Taha sensin. Sen misin? Geri gel.
Mavişliyim ben.
Ya bir çık berk bebek. Bıraktığımda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim oyunumuza.
Ben havada çavaş yapıyorum.
Arkadaşlar bakın. Böyle Mark 3'ü aldım mesela şu anda.
Kim uçuyor be havada?
Mark 3 ile gezeceğim. Şöyle uzaya çıkmayı deneyeceğim mesela. Evet. 187 metreden sonra arkadaşlar uyarı veriyor. Şimdi arkadaşlar uzaya çıkan Iron Man'i göstereceğim size.
Roket alacağım.
Evet arkadaşlar, şu anda çağırdım.
Aa.
Bu geliyor arkadaşlar. Evet bakın. Bakın. Bu da arkadaşlar Mark 21 diye geçiyor arkadaşlar. Uzaya çıkan roket diyorum. Iron Man bu arkadaşlar. <clears throat>
Abi çağır.
Birazdan arkadaşlar uzaya çıkacağım.
Aa.
Taha. Taha.
Bu da, bu da, bu da, bu da.
Taha. Arkadaşlar şu anda
Şu an ben bebek oyunu çalıyor.
birazdan uzayı. Aa, niye olmadı? Heh. Bir şey olmaz, onu yaparız. Arkadaşlar şimdi uzaya çıkacağız. Evet arkadaşlar, efektleri zar zor geliyor. Çünkü arkadaşlar oyun az kasıyor.
Açılmıyor.
Evet, neden yere düştüm onu anlamadım.
Ben de arkadaşlar
Normalde arkadaşlar direktmen aşağı böyle inmesi lazımdı. Efektleri bakın sonradan geliyor. Oyun az kasıyor. <coughs>
bir tabletten oynadığım için olabilir.
Oyun kasıyor arkadaşlar.
Evet. Ne? Bu kim attı bunu?
Şimdi arkadaşlar uzaya çıkacağım.
Bu adam attı.
Arkadaşlar şimdi uzaya çıkıyorum. 600 arkadaşlar nereye çıkıyorsa, nereye kadar çıkıyorsa. Aa, arkadaşlar uzaya çıktım bakın. Dünya.
Abi orada dur, ben de geliyorum.
954 metreye çıktım. Şöyle arkadaşlar bir üstüne arkadaşlar uçacağım. Eğer böyle uyarı verdiğinde biraz daha yukarı çıkarsanız arkadaşlar gücü kesiyor. Power on yazdığınızda geri geliyor. Mesela arkadaşlar 961 metredeyim ya. Yukarı çıkıyorum. Bakın kesti gücü. Çete power on yazıyoruz. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Fena bir ses var.
Sen uzayda mısın?
Ay şu anda gücü kesiyorum. Aşağı iniyordum az kalsın. <clears throat> Ama şimdi uzaya çıkıyorum tekrar. Arkadaşlar şimdi yine 918 metreye çıktım.
Abi nerede arkadaşlar?
907 metredeyim ben.
Abi görünmüyor.
800 metre.
Kutu gece başta ne olacak?
Arkadaşlar.
Ne açıyordu?
Ha?
Kutu ne açıyordu?
Neyi? Power 10 yazacağım. Ver tarifini. Arkadaşlar ben aşağı ineyim geleyim. Evet arkadaşlar şu anda aşağı iniyorum. İniyorum. Arkadaşlar. İndim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.